Masayı temizleyeyim, böyle olmasın, nefret ediyorum. Nefret ediyorum böyle bunu. Gaz dolduruyoruz bunu. Çakmakları. Ekmek. Dursun bu ekmekleri bir poşete. Bunlar bir poşete ıslah. Bilmiyorum artık. Poşetleri bir poşete. O neymiş? Çiğdem. Çiğdemmiş, bu dursun. Dursun orada. Bu poşetler kalsın, bu poşetler kalsın. Bunlara şey ettiğimin içine korum, atarım çöpe. Bunlar kalsın. Bunlar kalsın. Ee, bunlar dursun burada, kaldırırım onları. Bu, bu yazın su iyi olur bu kola şeyleri. Yazın faydalı olur bakarsın. Su doğru içine dolaba korum. Şuraya bak ya. Ya. Şu ekmeklere bak. Allah'ım ya Rabbim ya beni bağışla. Şuraya bak. Ne yapacaksın işte başına. Oldu mu böyle oluyor işte. Ne tek başına yemek yiyebiliyor. Bu oralet. Oralet de dursun burada. Oralet bu. Ee, bu bez. Şey alacaktım, unuttum ya. Singer. Kaplar. Bunlar ya biraderin oraya makineye giderler ya da yıkarım. Onlar singer almam lazım bir tane. Bunlar bunun içine koyup onun içine atıp dost doğru ondan sonra çöp kapına. Bunlar da buraya. Bu kepçe. <laughs> Allah Allah. Kışın kepçeden yemek yedim öyle dedi. Düğününde ne oluyormuş? Kar yağar. <laughs> Allah cezanı versin. Allah'ım yarabbim. Tuz. İşte. Tuz bu. Evet. Tahta. Tahtayı buraya, odunların oraya. Sobayı kullanmam artık. Bu buraya. Bu böyle. Süpürürüm, basit olur bu. Bu böyle. Ve bu. Evet, bu, bu da çöpe gitsin. Ya, şeker. Önemli bir madde. Evet, bu. Bu da çöpe gitsin. Tamam. Bunlar mübarek adına kurban olsun. Ezan okunuyor ya. Bunları da alayım. Kepçe. Odun, odun kaşığı. Önemli bir madde. Allah Allah. Bunlar dursun burada. Şimdi bunları kaldırmam lazım.
Burada dursun burada. Az kaldı düşüyordu, yakaladık. Evet. Şimdi bunlar bunun içine. Heh. Ee, basit.